Şimdi diyorlar ki Selim Bayraktar da hatalı ama tabii ki hatalı olabilir tamam, ama karşı tarafın cep telefonunu çıkarıp onun o sinirli olabileceğini varsayarak her şeyi kaydetmeye çalışması da çok fena. Artık bunlar var.
Esas o fena olan.
Selen Görgüzel çıldırdı. İşte kadının hali falan diye kendini Tabii.
Ama bundan hiç kimse kurtulamaz telefonla çekmek olayından. Bir kere bu trafik kusurunda yanlış anlatıyor ama detaya girmeyeceğim. Kusurlu taraf aslında Selim bir şeyi yanlış anladığı için ama onu bir kenara bırakırsak çekiliyor olmasını da çok normal karşılaması lazım.
Hı.
Ben mesela bu tepkilere çok şaşırıyorum Selen. Nedenini söyleyeyim. Herkesin elinde cep telefonu var. Sen de ünlüysen ve sokaktaysan çekerler.
Çekiyorlar.
Yapacak hiçbir şey yok.
Orada o değil ama şimdi burada olay esnasında tetikleyip aynı zamanda bir oyuncunun o halini çekmeye
Çekerler.
İştekliyor.
çalışma çabası, yani fiştekleyip, ha onu söylüyorum.
Orada bir art niyet var. Orada bir art niyet var.
Yoksa öyle çekilmeye kimse bir şey söyleyemez.
Orada gaza getirip sinirlendirip çekmesi, evet orada bir yanlış bir gaza getirme hali var ama normalde herkes herkesi çekiyor. Artık sokaktaki
Bu arada yasak
O
vatandaşlar
biliyorsunuz değil mi?
tabii.
yasak.
Yasak. Yani
Ama birini sinirlendirip sinirlendirip çıldırtıp çıldırtıp çekersen o da suç yani. Ama normal şartlarda çekebilirsin, hatıra olur.
Evet.
Ama sokaklar o kadar fena ki.
Herkes çok sinirli kısacası.
Evet, dün yine bir olay patlamış galiba, yeni bir şey.
Sokaklar sinirli.
İzleyelim onu da. Artık
Yani gerçekten ya sabır demek gerekiyor. Bir sabır sabır içeriden bu öfkeyi bir yenmek gerekiyor. Ne kadar bunu desek de öfkemizi yenemememizin sebebini Selen az önce çok güzel bir şey söyledi. Herkes kendini bir şey zannediyor. Bir, herkesin egosu tavan, trafikte tavan, iş yerinde tavan, evde tavan. O yüzden böyle gerçekten öfkemizin bir kontrolü bizim elimizde. O bir kontrol etmek gerekiyor.
yok ya, kontrol edemeyiz. Şu anda şöyle
Ama kendi elimizde yani. Bir de böyle öfkeliyiz öfkeliyiz deyip orayı besleme haline de giriyoruz Selen.
herkes artık yani öfkesini dışarıdan almaya çalışıyor Yelda'cığım. O kadar ciddi bir ekonomik sıkıntı yaşıyor ki insanlar.
orada patlamalı.
Elbette.
Yani bak, ilişkilerde mutsuzlar, tamam mı?
Tahammül yok.
Gerçekten böyle eskisi gibi bir aile sıcaklığında işte adam evine gelsin, kadın çocuklar vesaire. Bu bizim doğamızın ihtiyacı olan bir bütünlük. Şimdi bu yok artık eskisi gibi. Sosyal medyada bir yalnızlık ve bir sanal hayat yaşıyoruz. Pandemiden sonra değişen bir şeyimiz var. Bence biyolojimiz oldu artık.
İş yerlerinde mutsuzlar.
İş yeri mutsuz, ondan sonra ekonomik anlamda çok mutsuz herkes ve trafik korkunç.
Evet, evet.
Korkunç, günde kaç tane araba çıkıyor ya trafiğe ve sürekli hayatının trafikte olduğunu düşünecek olursan sinir sisteminin bozulması çok doğal. Ha bir de tabii ki işte bizim Türk yapısı, işte o egosantrik yapımız falan da var ya, devreye girdi mi şu anda gerçekten cehennem gibi. Vallahi evden dışarı çıkmak istemiyorum. Çünkü ben de çok böyle sakin bir tip olmadığım için başım belaya girer diye dışarı çıkmıyorum yani ben de.
Aman aman. Evet, aman aman.
Aman aman aman, sen zaten bir de çeneni de tutamazsın. Peki bir sonraki habere geçerken hazırlık yapıyoruz. Bir sonraki haberin hazırlığı efendim.
Müge hazırlık yaparken
Bir sonraki haber Yelda'cığım anons et. Bir muz, bir koli bandı,
201 koli bandı ve bir muz, bir de makas.
bir de makas. Şu haber geliyor.
Haberimiz bu ama bir rakamı söyleyeceğim. Söylüyorum rakamı. 214 milyon TL'lik muz. Haberi izleyelim. Müge bakalım muzu ne yapacak?
6 milyon 240 bin dolar.
Yiyeceğim. Evet. Efendim Amerika'da düzenlenen bir ünlü bir müzayede evinin müzayedesinde sanat eseri diye duvara yapıştırılan yarı hafif şekerlenmiş buz 214 milyon TL'ye alıcı buldu. Açık artırmada 800 bin dolardan başlamış
Hı hı.
1 milyon.
ve 800 binden başlamış, 214 milyonda bitmiş, almış. Alanda kripto para kurucularından şey var, şirketi var. Bir Çinli.
Şimdi
Adı da Justin Sun.
hı, evet. <laughs>
Ne yapacağını söylemişler.
Benim
Peki.
Yiyeceğim demiş.
Evet. Daha önce bu muzu yiyenler de olmuş. Yine bir önceki sergide evet muz yendi.
Bir kişi.
o zaman biz ayvayla yapalım bunu.
İkinci kez ikinci
Çünkü biz de ayvayı yiyen ve iyi. <laughs> Ya da armutla yapalım, çok özür dilerim.
al Estağfurullah.
Çünkü armudun iyisini bizde çok yemek isteyen ve yiyebilen potansiyel olduğu
Evet. Güzel gönderdin.
Peki.
için.
Şu an çok sağlam gönderdin. Ya,
Peki alan
selam olsun buradan o armudu severlere.
Armut severlere. <laughs>
ben de yapıştırıyorum. Ama benim bulduğum arkadaşlarımızın manavdan aldığı muzun, Boğaç diyor ki senin muzunun hiçbir değeri yok diyor.
Şimdi bu muzu bakalım kim yiyecek?
Olsun, bu da aramızda kalmasın muzu. Ne kadara satılır?
<laughs> Güzel soru.
Sanat eseri ise o da sanat eseri.
Hem de üstüne üstlük ekranda aramızda kalmasın logosunun üstünde yani bir de
Evet.
Ne olacak sanat
üstlük üstlük.
Evet, açık artırmayla sevgili seyirciler aramızda kalmasının muzunu satıyoruz.
eseri diye tartışalım. Evet.
Bak yemin ediyorum eğer
Yorumlara gelsin, satıyoruz.
satın alma teklifi gelirse bak vallahi kendimi atarım buradan.
Satıyoruz diyorsun.
Gelebilir biliyorsunuz değil mi?
Evet, gelebilir.
Bu gelebilir.
Evet.
Gelebilir yani, buna şaşırmam işte.
Satıyoruz. Gelsin yorumlar. Ay kendime <laughs> müzayedesi.
Bir dakika, kaçtan açtın? Kaçtan? Kaçtan açtık?
Kaçtan açalım?
Bedavadan aç.
Bedavadan açarsak niye yapıyoruz bunu?
Sıfırdan aç. Daha hızlı satılsın diye.
Ha, sıfırdan açtık o zaman.
Daha hızlı gitsin diye.
Direkt hediye edelim o zaman.
İlk tercih değil, ne diyorlar ona? İlk ne diyorlar hiç müzayedede?
İlk round işte şey.
Ne? Ha.
Neyse, ilk artıran.
Kameramanlardan destek alıyoruz.
İlk artıran.
Evet, ilk artıran.
Ha.
İlk artıran gelsin, yorumlara gelsin, satıyoruz.
Satıyoruz, satıyoruz.
Satıyoruz.
Bence satıyoruz demekle kalacaksın. <laughs> Kimse mantıklı olan kimse.
Aa, satarım ben. Satarım. Bu arada bu muz
Biz de yiyeceğiz bunu çıkışta.
Yani aslında amaç burada şeymiş efendim. Dünyadaki gelir adaletsizliğine dikkat çekmek için böyle bir şey yapmışlar ama orada muzu almaya gerek yok.
Efendim
Ekmek koysaydı bence daha mantıklı olurdu, değil mi?
<laughs> bu konuyla ilgili önce bir şey söylemek istiyorum izninizle. Aslında tabii ki muz ve o üzerindeki bant çok böyle tamamen bir ironi var orada.
Tabii komedi.
Andy Warhol da 1960'larda bilen bilir pop art ikonu, onun da bir kitabını yazmıştım ben. Bir market, konserve market sergisi açmıştı. Girenler markete girdiğini zannediyordu. Aynen bu sergide olduğu gibi bu muzla popülist kültürün tüketim dünyasına baba gönderme var. Ama tabii ki dikkat çekmek için muzu aldın, yedin, rakamlar. Şimdi rakama gelelim. 215 milyon TL'ye Müge Allah aşkına normalde neler yapılabilir?
Ya ben de bu baba göndermeleri bu kadar...
Yani baba gönderme işte. Başka hiçbir açıklaması yok.
Gönderme.
Bir de kripto para dikkat çekiyor. Çinli Justin Sun diye birisini konuşuyoruz.
Tüketim. Ama bu...
Alacağım yiyeceğim diyor. 3-5 sene sonra da bu muzun ilki 2019'da satıldı. İkincisi 2024. Birkaç sene sonra da üçüncüsü satılacak.
Tamam, bu sonrasında ayvası gelir, armutu gelir, gelir, gelir de gelir dediğin gibi.
Dünyada bir şeye tabii alan kişi de demiş ki alıp bir güzel yiyeceğim. Afiyet olsun.
Şimdi bunu böyle yapmasalardı bu iş bu kadar konuşulmazdı.
Tabii ki.
Yani bir magazin masasında bir sergi, evet yani burası için söylüyorum.
Dünya konuşuyor.
Bir magazin masasında şu anda duvardaki bantlanmış muzu konuşuyorsak helal olsun, amacına ulaşmıştır yapılan sergi. Ama ben şeye çok takıldım. 215 milyon TL'ye neler yapılabilir kısmına takıldım. Eğer Müge ister misin söyleyelim mi?
Söyle.
Mesela 20 milyon TL'ye 11 tane lüks daire alıyorsunuz sevgili seyirciler. 20 milyon TL'ye 11.621 adet en sevdiğimiz Cumhuriyet altını alıyorsunuz. 50 milyon TL'den 4 tane uçak alıyorsunuz Selen.
Ya onu bırak, dünyada bir sürü aç doyurursun ya.
50 milyon TL'den 4 tane yat, 40 milyon TL'den de 5 tane lüks otomobil alıyorsunuz.
Evet ya.
Şu bir muzun karşılığında verilen rakama.
Evde bir kilo muz vardı. Sen onları ben bir kasaya koyayım <laughs> şimdi eve gidince.
Bir dahaki satışta verirsin. <laughs> Peki muzla başladık. Neyle devam edelim?
Yorumlara gelsin.
Boğaç ne dedin? Bir altın zeytin var.